Arkadaşlar merhabalar. Bugün Yellow Duckies airdrop'undan Matic ağında bulunan bir projeden bahsedeceğim. Ve 10.000'den fazla Duckies bize ödül olarak veriyor. Aynı şekilde günlük 300 yine Duckies kazanacağız. Telefonumuzu bağlarsak ve daha fazla işlemler falan yaparsak bunları göstereceğim. 10.000 Duckies falan verecek. Bugün bunlardan bahsedeceğim. Tabii ki Polygon ağında olduğunu belirtmekte fayda var ve claim yapacağımız Duckies'leri arkadaşlar ilerleyen dönemlerde Yellow tokenine dönüştürüp ve platformlarda satmayı düşünüyoruz. Planımız bu yönde olacak. Yani projenin planı bu yönde olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yellow önemli bir proje olabilir. Hem brokerları hem de likiti aracılık ve bunları kurmayı hedefleyen bir aslında proje. Bugün bunlara değineceğim. Özellikle Hacken ve OpenWare'ın bulunduğu bir stratejik partnerin bulunduğu projelerden proje, bilginiz olsun. Şimdi öncelikle bir sisteme giriş yapmamız lazım. Şöyle şuradaki arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere beta kısmına tıklıyoruz ve Claim Your Reward kısmına tıkladığımızda burada arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Google'la yani Gmail hesabımızla giriş yapacağız. Bakın Facebook, Twitter demiyorum. Gmail hesabımızla giriş yapacağız. Connect with Google diyoruz. Evet, Gmail hesabımızla ben şu an bir giriş yaptım ve karşıma bakın şöyle kısım geldi. Görmüş olduğunuz üzere. Burada puanlar toplayacağız. Duckies toplayacağız. Duckies de arkadaşlar MetaMask'ta kontrat numarasını aşağıya yazarım. Kontrat numarasını yazdığınızda Duckies'in de burada görmüş olduğunuz üzere bir sözleşme adresi olduğunu da belirtmekte fayda var. Şimdi herhangi bir cüzdan, yani hani airdroplar için kullanmış olduğunuz yeni bir cüzdan da olabilir. Cüzdan bağlayın. Yani her airdrop için söylüyorum bunu. Platform için söylemiyorum yani hani kötü algılanmasın. Airdroplara genellikle airdrop cüzdanı ya da yeni açmış olduğunuz, kişisel bakiyenizi tutmuş olduğunuz cüzdanları bağlamayın. Hangi airdrop olursa olsun. Bilginiz olsun. Connect Wallet diyorum. Polygon ağındayız. Connect MetaMask diyorum ve bağlıyorum. İmza yetkisi veriyorum. Görmüş olduğunuz üzere şu an benim 0 Duckies'im var. Tamam mı? Her şeyini bağladım. Add Duckies your wallet derseniz otomatik olarak da cüzdanınıza bağlayacaktır bunları. Tokeni otomatik olarak bağlayacaktır. Şimdi gelelim buraya. Günlük giriş yaptık. Claim diyoruz. Captcha'yı dolduruyoruz. Claim reward diyoruz. İşleniyor. Processing işlemini yaparken 0.003 Matic ödüyorsunuz. Tamam mı? Şu an processing, yani fee ücreti ödüyorum bu Duckies'in benim cüzdanıma yansıması için. Hemen bu yansısın. Ondan sonra devam edelim. Evet, şu an onaylandı. 0.003 Matic ödedim arkadaşlar. Tamam, claim diyor zaten. Gördünüz mü? Günlük ödül bu. Hemen şöyle geldiğimde de özel jeton ekle dediğimde de bakın 300 Duckies'im, tokenleri içe aktar dediğimde de 300 Duckies'im burada gözükecek. Onun dışında 7 gün boyunca giriş yaparsanız 1000 Duckies veriyor. Telefon doğrulama işlemi var. Şöyle show detail diyoruz. Şuradan Türkiye'yi seçiyoruz. Telefon numaramızı yazıyoruz. Send code diyoruz ve 10.000 de buradan kazanıyoruz. SMS doğrulaması gelmiyor arkadaşlar. SMS doğrulaması için mümkün mertebe geç saatlerde girmeye çalışın. Kodu istemeye çalışın. Maalesef belki hattan hata olabilir. Gelmiyor. Bunu da bilgisini vereyim. 5 kişi davet ederseniz level 1. 20 arkadaş davet ederseniz level 2 bonusu. 40 arkadaş davet ederseniz level 3. 60 arkadaş davet ederseniz level 4 falan filan. Burada ödülleri de var. Davet de edin. Yani yapılacak işlemler aslında çok basit görmüş olduğunuz üzere. Günlük giriş yapacaksınız. 7 gün her gün üst üste giriş yapacaksınız ve telefon doğrulaması yapacaksınız. Onun dışında da davet ettiğiniz süre zarfı boyunca leveller var ve bonus alıyorsunuz. Yine DUCKIES. Burada da 125.000 DUCKIES kadar alabilirsiniz. Bunlar da önemli. 125.000 DUCKIES bence çok iyi bir rakam. Bilginiz olsun. Yani proje yeni bir proje. Tabii ki ilerleyen dönemlerde daha hareketli noktalara gelecektir. Token olarak evet DUCKIES tokenleri veriliyor ve bu token arkadaşlar Yellow tokenine dönüştürüleceği belirtiliyor şu aşamada. Herhangi bir çıkışımız yok. Airdrop malum. Kendi projelerini tanıtıyorlar. Tokenle ilgili de Yellow token'i de burada detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Kazanmış olduğunuz Duckies'ler de Yellow tokenine dönüştürüleceği belirtiliyor. Bilginiz olsun. Davet kodu içinde aşağılarda arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz üzere davet kodunuz var. Bunu da paylaşabilirsiniz arkadaşlarınızla. Bilginiz olsun. Yapacağınız işlemler bu kadar. Onun dışında arkadaşlar ilerleyen dönemlerde tabii ki yeni gelişmeler olması durumunda sizlere bunun bilgisini vereceğim. NFT'leri de olacak. Ekim ayında Early Adopter NFT'sini kazanma şansımız olacak. Bunları da tabii ki OpenSea gibi Polygon ağı üzerinde oluşturulmuş NFT platformlarında satmaya çalışabiliriz. Bunları da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Tabii şu anlaşılmasın, Duckies'in bir değeri yok gibi bir algı olmasın. QuickSwap'ta arkadaşlar swap'ı mevcut görmüş olduğunuz üzere. 300 tanesinin mesela 0.0007 gibi bir Matic olduğunu görebiliriz.
Şöyle mesela 150.000 kazansak 0.36 yapıyor ama tabii ki likiti falan olmadığı için böyle hani gidip de satmaya da çalışmayın, bekleyin. Proje daha yeni ama bir likit havuzu da Duckies'in likit havuzunda olduğunu belirtmekte fayda var. İlerleyen dönemlerde dediğim gibi Yellow'a dönüştürme yapıldığında daha farklı noktalara gelir düşüncesindeyim. Bilginiz olsun. Burada en önemli kısım telefon doğrulaması. Telefon doğrulaması için şifre gelmiyor. Kod gelmiyor. Geceleri denemeye çalışacağım. Mümkün mertebe gün içerisinde gelmiyor bu tip kodlar projelerde. Gece saatlerinde daha sakinleşiyor. Onun için gece deneyeceğim ya da ara ara denemekte fayda var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Referans yapın, günlük giriş yapın ve buradaki Yellow projesindeki Duckies'leri toplayın arkadaşlar. Yapacağımız işlemler bu kadar. Toplamış olduğunuz Duckies'leri de tabii ki 0.003 Matic karşılığında fee ücreti ödeyerek cüzdanınıza aktarabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.